Merhaba, ben Dolunay Özeren. Bu videomuzda size cayma hakkından bahsedeceğim. Cayma hakkı, mesafeli sözleşmelere dair yönetmeliğe göre internet ortamında yapılan satışlarda tüketicinin on dört gün içinde sözleşmeden cayma ve ödediği bedelin tamamını herhangi bir kesinti olmadan iadesini talep etme hakkıdır. Bu şu anlama geliyor. Tüketicinin korunması hakkındaki kanun gereğince ürünün teslimat tarihinden itibaren on dört gün içinde müşteriler cayma haklarını kullanarak sebep göstermeden ve iade kargo ücreti ödemeden satın aldıkları ürünü iade edebilir. Ancak bazı ürünler cayma hakkı kapsamında değildir. Bunları genel olarak şöyle sıralayabiliriz. Kişiye özel veya isteğe özel üretilen ürünler. Finansal piyasalardaki dalgalanmalardan etkilenen ziynet, külçe altın gibi ürünler. Sağlık ve hijyen açısından iadeye uygun olmayan ürünler. Basılı ürünler, müşteri tarafından açılmış ses ve görüntü kayıtları, yazılım programları, bilgisayar sarf malzemeleri, çabuk bozulma tehlikesi olan, son kullanma tarihi yaklaşan ürünler. Online teslimat gerektiren mal ve hizmetler, mesela oyunlar. Ancak şunu da unutmayalım ki iç çamaşırı, mayo, maske, kozmetik gibi ürünlerde eğer henüz ambalaj açılmadıysa iade edilebilir. Mutat kullanım ürünü usulüne uygun kullanmaktır. Yani tüketicinin ürünü alakalı bir şekilde kullanması gerekmektedir. Örneğin telefon kabını satın aldığınız ilgili telefona takmak gibi. Bir ürünün mutat kullanımı veya mutat kullanımından dolayı ortaya çıkan değişiklik tüketicinin cayma hakkını kullanmasına engel olmaz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.